Short var.
Bana avcı derler.
Sert çıktı. Helal oğlum ha.
Ede.
Bir düşman kaldı.
Ya.
Helal lan size.
Bana avcı derler.
Bir de sen yap bakayım R P'yi.
Gitti ya.
Gitti ki kanka.
<laughs>
Ben böyle yapabileceğim bak kanka.
Nasıl?
Bu da benim şey sporum bak.
<laughs> Salak ya.
Aha! Ferit miymiş ya?
Sen- Sen bana mı yaptın?
Oğlum Kero
Ya.
Abo.
Sen bana mı yaptın?
Al bakayım şunu.
Koyduğum atıldın lan. Zaten o zaten on vuruyorsun.
Bugün yirmi vurdum lan, bugün yirmi vurdum.
Bak. Ananın ananın amı. Ananın amı. Ananın amı. Ananı bacını çoluğunu çocuğunu.
Ben şuraya geçiyorum böyle bana baitlesene adamları. Come nice diyor.
Şurası.
Yok mu vurmak Ferit?
Evet.
Vuracağım ki, vuracağım ki.
Ama
Çık çık A P ile burada.
C dedin san. C dedin.
Aynen aynen.
De sonra.
Ben smoke atıyorum window'a.
Bak.
Ateş ediyor değil mi? Ne oldu kanka?
Yapma yapma yapma.
Tamam ben koşuyorum buradan.
yapma.
Adam vuramıyor oğlum.
Dur dur vursun kanka.
Adam vuramıyor oğlum.
Bıçaklasın. Bıçaklasın kendinizi.
Adam vuramıyor amına. Adam
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi drone çıkarsana şu adamın önünde durup.
Drone gönderiliyor.
Aa ne yapıyor lan o?
Lan ölecek ölecek canı yok.
Tek tabanca.
E şimdi o double door'un anasını s**medik mi?
Ben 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 bile bakıyorum.
Aa!
Kaçış yok.
Kanka A'dan açılan öldü.
Ya C solda kanka. Ulti bastılar.
Bir öldü.
Bu ne?
Nice oğlum.
Kanka bombayı- Kanka A'ya bombayı alıp A'ya gidiyorum.
Biri C'de biri de bu orada.
At bombayı bana.
Duymuyorum Roko, duymuyorum.
Bu eğim, bu el eğim, eğimim çok iyi değil. Ben de o yüzden yardımcı olmaya çalışıyorum.
Aa var var. Abi
Ay, ay.
Oha ne yapıyorsunuz böyle?
Görüş sağlıyorum. Tam burası.
Ne oldu?
Sarmal bomba yolda.
Arka gelebilir.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba
Helal. Allah. Helal ya. Tek başına oynuyor var ya.
I know exactly where you are.
Enemy kill.
Already be side. Kanka neye girdiler? Sova.
Spike planted. One enemy remaining.
Ay. Ay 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 ay.
Bomb grenade.
One shot, one heaven.
Last player standing. One enemy remaining.
Nice, nice.
Oh wow, you guys suck.
Jet if.
Headshot pozisyonda biri. Headshot da headshot, aynen headshot.
Helal.
Yetti mi lan zaman?
Abi
Ben yedim oğlum, ya.
Oğlum
Ben yedim.
Kanka adam
Oy. Oy.
Heaven'da.
Smoke'ları atacağım hızlı şekilde.
Ya bizim çocuk niye turret kurmuyor? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan deli?
Yapıyoruz kanka bir şeyler. Ekos.
Cover going out.
Never summoned.
One enemy remaining.
Help me.
You will very worth
See bro, we win eco.
What the fuck man, incredible.
Let's go Reyna, let's go.
Get out of here. Last player standing. One enemy remaining.
Four. I have the spike.
Daha açılmıştır. Ne lan yüz on yedi.
Spike planted.
Helal lan.
Geldi.
Oğlum diğeri nerede amına koyayım, ayıkamadım.
Haydi. Oo!
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan nasıl lan? Ya long'dan bir pik atayım. O öyle olmaz.
Bıçaklandı. Placing swarm grenade. Alarm bot. Reloading.
Triple baby.
One enemy remaining.
Side and eleven. Left. Left. On one, on one. Two on one.
We don't know where he is, we don't know where he is.
Maybe peek together, left. Just play together.
I'm sitting at triple.
Nice!
Nice!
Attım E'yi oyna. Ya.
Geliyor.
Helal.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oy. Helal lan. Biri gitti.
Bye bye.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Hadi. O nerede?
Oha Jet, ne diyorsun?
O nerede?
Bilmiyorum.
Sal kilimi lütfen Reyna.
Beni geçecektin.
Helal.